Merhaba sevgili dostlar. Bu defa yapay zeka görüntüsüyle değil, gerçekten kendim bir dikkat listesi sizlere sunacağım. İzmir programı ile ilgili tahminim olacak. YouTube'daki bir abonemiz neden İzmir paylaşmıyorsun, yalnızca İzmir oynuyorum demişti. Bu tahminler de o sevgili dostumuza ithaf olsun. Faydalı olacağına inandığım bir program. Şimdi tabii yayının öncesinde hemen beğenmeyi ihmal etmeyin. Geçtiğimiz yayında rekor beğeni yaptınız. Bunun için teşekkür ederim ama abone sayımız hala çok az gidiyor. <laughs> Tahminleri alan gidiyor ama abone olanlar maalesef az. Şimdi birinci koşuda 12 numara Tebligat'a dikkat. Bu safkanın yeterli hazırlığa sahip, kulvarında vermiş olduğu avantajla kazanabilir. 11 numaralı Romance in Rome zaten çok kaliteli bir tay. Bunu annesinden de anlayabiliyoruz. Fakat kulvar dezavantajı bulunuyor. Bunu tolere edebilirse kazanabilir. Daha sonra 1-8-7 ön planda olsa da diğer safkanlarda şans verilmelidir. İkinci koşuda 4 numaralı Vadro'nun orijininde eşkalini de çok beğeniyorum. İlk koşusunda çok güzel bir birincilik elde etmişti. Son koşusunda güçlü bir rakibine ciddi bir fark yedi. Yani bu kadar da fark yiyeceğini düşünmüyordum ama biraz eksik performans sergiledi. Bugün grup uygun, kazanabilir. Ancak 1 numaralı Vivirmi Vida isimli Taya'da mutlaka şans vermenizi tavsiye ederim. Yani bu safkanda kulvar avantajıyla çıktığı gibi bitirerek altılı ganyanı cazipleştirebilir. Dikkat. Üçüncü koşuda 1 numaralı Esenyıl sert gruptaki 5.liği son derece tatminkar. Burada da yine Mehdi Altın'ın bineceği 2 numaralı Ugarit'ten de bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebilir. Çim pistteki birinciliği gayet iyiydi. Dolayısıyla ikinci koşuda nasıl 4-1 ayırt etmeksizin şans verilmesini tavsiye ediyorsam üçüncü koşuda da 1-2'nin hiçbir şekilde ayırt edilmemesini tavsiye ediyorum. Dördüncü koşuya ikinci altılı ilk ayına geldiğimizde 9 numaralı Rotasız Kaptan yeterli forma ulaştı. Kazanmaya çok yakın görünüyor ideal pist ve mesafesinde. 4 numaralı Hasköy Fırtınası da kulvar avantajına sahip. Bu da seri bir safkan. Tempoyu kurduğunda kazanabiliyor. 7 numaralı Red Sunset son yarışındaki o üçüncülüğünde fotoyu çok diri geçti. 10 numaralı Cavalry isimli safkana dikkat etmek lazım. Bu safkanda sessiz sedasız formunu bulduğu sürprizi gerçekleştirebilir. Daha sonra 6-5-2 desem de 1-2 sürpriz safkanda şans vererek bu koşuya adeta kapattığımı söyleyebilirim. 5. koşuda 6 numaralı Fotoroman mükemmel formunu koruyor. Lehine şartlar altında yine kazanabilir. 10 numaralı İtaatsiz olur da liderliği alabilirse müsait sikletiyle çıktığı gibi bitirebilir. Daha sonra 7-8-1-3 ön plana çıksa da yine bu koşuyu da neredeyse kapattığımı, hatta Hatta ikinci altının geniş şablonunda kapattığımı belirtebilirim. 6. koşuya geldiğimizde 1 numara Dark Glow ilk koşusunda da son metrelerde mağlup olmuştu. İkinci koşusunda da benzer bir şekilde az farkla ikinci kaldı. Her iki koşusunda da güçlü rakiplerine çarpıldı. Bugün rakipleri son derece uygun. Ben normalde İzmir 1200 metrelik çim pist yarışlarında böylesine dış kulvardan yarışa başlayan isimlerle pek riske girmem. Ancak bu safkan ayağına çabuk bir tay olduğu için bu seriliğiyle liderliği alıp çıktığı gibi bitireceğine inanıyorum. Ancak rakibi kim diye merak ediyorsanız 3 numaralı Curlin Drakars olabilir ama Dark Glow'un büyük ihtimalle foto önünde geçeceğine inanıyorum. Geldik 7. koşuya. Burada size cazip bir ismi önereceğim. Ve birazdan ganyan.com.tr'de yorumlarım ve şablonlarım da yayınlanacak. O yayınlandıktan sonra Starcan'ın, yani önereceğim isim 7 numara Starcan'ın AGF'sinin hızla yükseleceğine şahit olacaksınız. Bu safkan gerek anne hattından gerek baba hattından iyi bir orijine sahip. Aynı zamanda eşkal de gayet göze hoş gelen şekilde ilk koşusunda kulvar dezavantajına rağmen o ayağına olan çabukluğuyla aldığı liderliği fotoya kadar korudu ve güzel bir birinciliğe imza attı. Bugünkü yarışına da çok iyi bir şekilde hazırlandı. Bugün bakıldığında birinci kulvar gibi önemli bir avantaja sahip. Özellikle İzmir'de zaten liderliği alan bitirebildiği için, yani virajlar öylesine yanlış açıyla yapılmış ki hipodrom maalesef atlar dışarıya savruluyor. Bekleyen isimler kapanıyor, yol bulamıyor, faale maruz kalıyor. Önde boş kalan at da kazanıyor. Elbette burada Starcan gibi seri 1-2 isim var. Ancak ben bu safkanın ayağına daha da çabuk olduğuna inanıyorum diğer rakiplerine nazaran. Ve kulvar avantajıyla da çıktığı gibi bitireceğine inanıyorum. Hemen kontrol edeyim. Saat şu an 15.45, AGF'sine bir bakayım. %18 görünüyor. Bakalım nereye kadar yükselecek. Tabii önemli olan kazansın da AGF'si isterse favori çıksın. Şimdi 5. aya geldiğimizde burada 5 numaralı Oğlum Fırat son koşularında her ne kadar o eski şaşalı günlerini yansıtmıyor olsa da önde boş kalacağı için çim pistte bile çıktığı gibi bitirebilir. Grup uygun. 6 numara Thunderbull gitgide formunu yükseltiyor. Zaten iyi çıkış yaparsa kazanır. 1 numara Purvide yine uygun bir grup bulan bir safkan. 3 numara Collector'da çime neden gitmesi? Yani anne hattından özellikle çime çok yatkın olduğunu görebiliyoruz. Bu safkanda son üçüncülüğünde artık geliyorum diye sinyal verdi. Dolayısıyla 5. ayak 5-6-1-3 ama farklı bir isim kazanırsa da hiç şaşırmam. Çünkü enteresan bir yarış. Kapalı kutu konumda olan bir sürü kaliteli ama aynı zamanda sorunlu isimler de yarışacak orada. Son koşuya geldiğimizde burada 11 numaralı Has Ceylan gördüğü yarışlar sonrasında formunu yükselten bu safkan son koşusunda temposu çok erken yükseltildi. Buna rağmen 3. oldu. Bugün bakıldığında AGF'si son derece az.
Yani yarışta bir sürü süratli isim var. Bu safkana tercihli kulvardan yarışa başlayacak. Ancak acele etmezse, biraz sabırlı koşturulursa sikletin de vermiş olduğu avantajla 11 numaralı Has Ceylan bu koşuyu kazanabilir. Daha sonra yine seri safkan, kulvar avantajlı 13 numaralı Voda, yine seri safkan 14 numaralı Şalkızı. Son koşusunda müthiş bir sprintte 3. olan, dolayısıyla gidiş hattı avantajına sahip olan 5 numaralı Anemon Çiçeği. Benim burada hani mutlaka şans verin diyeceğim isimler, fakat kapatılması lazım. Son derece zorlu bir koşu. Dediğim gibi bunlar dikkat listesi mahiyetinde tahminler. Asıl tahminler her zaman olduğu gibi ganyan.com.tr'de. 2 gündür maalesef büyük ikramiyeleri kaçırıyoruz. Teklerde yanlış tercihler yaptığımız için 5'te kalıyoruz. Umarım bugün şanssızlığımızı kırıp altılı ganyanı yakalarız. Her zaman dediğim gibi abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü abone olursanız kanal büyürse bu videolar gelmeye devam edecek. Siz de kaçırmamış olacaksınız, istifade etmiş olacaksınız. Aboneler yükselmezse, istediğimiz oranda bir artış olmazsa da maalesef YouTube yayınlarını sonlandıracağım. Bunu da belirteyim. Herkese iyi şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.